Son durum 10 gündür. Geçen hafta pazartesinden beri altın her gün yükselişe devam ediyor. Yani son 10 günde altının gramına %15 civarında bir yükseliş yaptı. Yani bizlerin de tahmin etmediği, beklemediği ani bir yükseliş oldu diyelim. Ya küresel krizlere bağlamak lazım. Bir tek bizlerle ülke ekonomisiyle bir durum da değil benim bildiğim kadarıyla. Çünkü altın dünya piyasası. Yani Londra borsası diye tabir ediyoruz. Dünyada yani ons yükseldi. Onsun yükselmesiyle beraber dolar da yükselince altını belli bir periyotta yukarı çekti. Bugün tam altın 16.800, yarım 8.400, çeyrek 4.200. Dediklerimiz tabii 2024 model devlet darphane altına. Son 10 gündür yok, işler durdu. Fiyatların yükselişiyle beraber bir durgunluğa geldi. Yani alanda sadece çeyrek, yarım, tam altın ve işçiliksiz tel bilezik. Yani tamamıyla sarrafiye diye nitelendirdiğimiz tasarruf amacıyla alınan müşterinin tabir ettiği, o da kısıtlı ama. Ya Ramazan'da standart, her Ramazan ayında olduğu gibi ilk 10 gün işler biraz durgun olur. Sonrasında normal periyoda döner diye tahmin ediyoruz. Önümüzde bir seçim var. Seçime bitmesini bekliyoruz. Yani umudumuz, tahminimiz seçimden sonra biraz daha piyasaların açılacağı yönünde diye düşünüyorum.